Durduruyorum cihazı. Boyunuzu, doğum tarihiniz gün ay yıl olarak nedir? Biraz hızlandırıyorum şimdi.
Yok arkadaşlar,
Nereye gitsem çok görünmüyor.
Tamam tamam.
Hızlandırıyorum şimdi.
Tamam.
Tamam, sıkıntı olmaz. Ay gülesim geldi ama şimdi.
Çek çek.
Düzcespor'umuzun futbolcularının sezon içinde e, spor yapabilmelerini onaylayacak sağlık raporlarını düzenliyoruz bugün. E, Düzcesporlu futbolcularımızın e, sağlıklı olduklarını, Düzcesporlu futbolcularımız spor yapabilmeye elverişli olduklarını bugün tescil etmiş olacağız burada. Biz Düzcespor'la e, Çağsu Hastanesi adı altında Düzce'deki hastanemizi açtığımız günden itibaren çalışıyoruz. Onların sağlık sponsoruyuz. E, desteklerimizi her zaman Düzcespor için hazırda tutuyoruz. Düzcespor, Düzce'nin en önemli değerlerinden bir tanesi. Çağsu'da bu değere sahip çıkmak, destek olmak adına her türlü e, hizmeti sağlamaya muktedir. Bunun için de çabalıyoruz. Bugün futbolcularımıza efor testi, kan tahlilleri, e, akciğer filmleri gibi genel niteliklerini belirleyici özellikle testleri gerçekleştirdik.